Evet, muhakkak ki semaların ve arzın yaratılışında gecenin ve gündüzün birbiri ardında peş peşe gelmelerinde akıl sahipleri için ayetler vardır. Derinlemesine düşünenler için, ulul elbab, derinlemesine düşünenler için ayetler vardır, mucizeler vardır, ibretler vardır. Allah yere, göğe, geceye, gündüze bakıp onu bir ayet gibi oku diyor. Kim okuyor? Evet, gönül sahipleri, derinlemesine düşünenler. Yoksa yerdeki, gökteki, geceyi, gündüzü okuyamıyorsa bir ayet gibi Allah'ın oku emrine tabi olmamıştır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O kimseler ki Allah'ı zikrederler. Ne zaman? Ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler. يَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ. Göklerin ve yerlerin yaratılışı.